Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben kalktım. Şimdi evi toparlayacaktım. Çünkü uyanır uyanmaz evi toplayanlardanım. Ama Ekin Hanım oje sürmemizi istiyor. Bekle diyorum, bir türlü beklemiyor. Diyor bana <laughs> yine konuşamadım. Bana oje sür diyor. Bu ojeyi istiyormuş. Şimdi ben ona oje süreceğim. Günaydın diyecek misin?
Hı hı.
Söyle bakayım.
Hadi hadi ama baba ben anne baba ya ama baba yok.
O kurban olurum. Öp anneyi. Öp anneni. Şöyle. Oh, hadi bakalım. Madem oje istiyor, <coughs> hemen ojeyi sürelim. Ojesini sürüp geliyoruz teyzesi. Hı hı. Gel. Durmadı. Video mu çekiyor dedi teyzesi. Çünkü teyze sinirleniyor artık. Yani haklı, gerçekten haklı da bir ona gidiyoruz, bir ona gidiyoruz. O da benim gibi koşuşturuyor. Şöyle hemen sileyim. Bu arada benim temizlik robotumun adı Katya. Katya'yı temizleyeceğim. Ondan sonra evi bir silip süpüreyim. Arkamdan o süpürsün şu an. Çünkü Mehmet eşim evde değil.
Anne ben de ben.
Beraber dışarı çıktı. Onlar dışarı çıkmışken ben şuraları güzel bir temizleyeyim. Hemen ojemizi de sürelim.
<laughs>
Çok mu mutlu oldun?
Abi baba.
Tamam bakalım hemen.
Anne.
Hızlı hızlı sürüyoruz zaten, parmakları küçücük küçücük. Küçücük benim kızımın parmakları.
Anne bana
Efendim.
ama.
Bak göster. Göster. Böyle hatta bu şekilde <laughs> dur döndürme. Böyle yapacaksın. <laughs> Üfle. Aferin. O kurban olsunlar. Diğer elini getir aşkım. Üfle sen diğerini. Hı hı. O çok güzel.
Ama
Beğendin mi?
ben
Hadi. Üfle bunları şimdi. Göster. Göster. Bak bak arkadaşlar göster.
Baba. Baba.
Arkadaşlar ojesini hızlı hızlı sürdüm. Zaten parmakları küçücük. Ben hemen ev toplamaya.
Ben şimdi bütün işleri bitirdim. Pencerenin önüne geldim. Yağmur yağıyor, mis gibi toprak kokusu var arkadaşlar. Dedim biraz içime toprak kokusunu çekeyim. Duyuyorsanız gökte hala gürlüyor. Biz bugün Tatvan'a gidecektik akşam. Hem dedik çocuklar biraz sahilde oynarlar. Hem de biz çayımızı içeriz. Canlı müzik oluyor sahilde. Onu dinleriz. Ama bu havada gidemeyiz arkadaşlar. Çocuklar üşütür. Hem birkaç eksiğimizi de alalım diyorduk ama gidersek de kapalı ortama gideriz. Bu şekilde biz ne yapacağız bugün? Saat 3'te kızımın diş doktoru randevusu var. Kızımın dişinde kist çıktı arkadaşlar. Yani diş etinde kist çıktı. Yüzü şişiyor. Buradakiler de dedi ki ne, Diyarbakır Üniversite Hastanesi'ne gideceksiniz. Bir aydır kızım benim Diyarbakır Üniversite Hastanesi'nde tedavi görüyor. Hatta ne bir ayı? 2-3 ay falan oldu. Bir ay çünkü ara verdik. Dediler hani bir ay böyle o boşluğun yerini doldurmak için böyle bir diş gibi bir şey taktılar. Protez gibi bir şey taktılar. O delik kapanmasın diye. Daha sonra eğer o kist küçülmeye giderse ameliyat gerekmeyecek. Ama kist büyümeye devam ediyorsa ve aynı şekilde ise ameliyat olacak. Şimdi biz burada film çektireceğiz. Hani küçülme var mı, büyüme var mı diye. Ona göre tekrardan Diyarbakır'da Üniversite Hastanesi'ne gideceğiz. Şimdi Selin bebeğine yemek veriyor. Ekin Uhra burada benden bekliyor. Biz onlara bir bakalım. Gene döneceğiz. Yani evim çok aydınlık olmadığı için, kuzey tarafta olduğu için hiçbir yerde zaten de ışık görmüyor. Normalde de karanlık. Diyorum evin neresine geçersem geçeyim karanlık yani, ama buna da şükür. Diyorum ya, tayin dönemi olursa, tayinci olursak çıkacağız artık yani. Çünkü ben konduğum yere kolay kolay, evim kötü de olsa sürekli ev değiştirmeyi sevmiyorum. 3 çocukla da zaten göçmek daha zor oluyor. Neyse, başınızı şişirmeyeyim ben arkadaşlar. Dediğim gibi Ekin Uhra'ya bir yemek vereyim. Yine görüşürüz.
Hazırlandık, çıktık diş randevumuza. Umarım sonuçları iyi çıkar. İyi çıkar mı Ilgın Defne? İnşallah. İşte gidiyoruz bakalım, hadi. Şimdi hastaneden çıkıyoruz. Kızımın dişi iyi durumdaymış. Daha önce diş, hatta ki yani çıkacak olan diş arkadaşlar, diş kemiğine, değil mi Mustafa'cığım? Çene kemiğine doğru geri itiyordu. Şimdi kist çıktığı için iyileşmeye başlamış. Kist biraz daha küçülmeye başlamış. Diş yukarı çıkmaya başlamış. Bir ay sonra tekrar kontrolüne gelecek. Ilgın 9 yaşında, hala ön dişlerini düşürmedi mesela. Bir ay sonra daha düşmezse o dişlerini de aldıracağız. Bu şekilde arkadaşlar. Çok şükür kızımın durumu iyiymiş. Mutlu oldun mu anneciğim? Çok mutlu oldu dişim iyileşti diye. Bu arada biz bir de serumla yıkıyoruz onun ağzını sürekli. Günde 3 defaydı. Şimdi dedi günde 4 defa yıkayın. Ne kadar yıkarsanız dedi o kadar dedi çabuk iyileşir. O yüzden onu şimdi 4'e çıkartacağız Allah nasip ederse. İnşallah bir ay sonra hiçbir şeyin kalmayacak Ilgıncığım. Ameliyata gerek kalmayacak en azından.
Neyse biz yine gidelim. Turkcell'e gidelim. Turkcell'de işimiz var.
Oo, öyle bir kötü değil. Annemi.
Erkek reyonundan giyinen Elif Hanım.
Ama güzel, ama güzel. Buraya kış geldi arkadaşlar, bakın. Çıkmış kışlıklar. Nerede? Kendine burada oyun yapmış çocuklarla birlikte.
Seni yakalayacağım Mehmet'le.
Gel gel.
Kışlıklar hep gelmiş. Eylül geldi çünkü.
Evet.
Gelecek ay kar yağar.
Evet. Merdivenden iniyoruz. Buraya gelin. Aa, asansöre bin sen. Biz gene Waikiki'ye geldik arkadaşlar. Selin'in eşine gömlek bakıyoruz düğün için.
Anne hadi.
Hı? Çok mu basit?
Anne hadi.
Çok karnaval gibi oldu. Biraz daha hani kirli.
Anne hadi.
Bunlar da çok tatil havasında kız. Bir pantolon, bir gömlek ya da şunu mu giyip gideyim?
Sen kimsin?
Selin.
Gelinci mi?
Sence?
Kötü.
Değil. Yani oğlum beğenmediyse gündelik gibi olmamış mı? Sence
Etin gözüküyor. Kemiklerden. Kan bile gözüküyor. Her yerin gözüküyor.
gözüksün.
Anne.
Bu da çok büyük oldu. Sırtını göstermiyor.
Olmadı zaten.
Özür dilerim.
L aldım, M alsam olurdu. Arkadaşlar şimdi Rice'a geldik. Ben kendi tarzıma göre bulamadım. Selin bakıyor ama sanırsam o da almayacak. Diyor bunun moru zaten bende var. Bakalım biz bu düğüne gidebilecek miyiz? Gidersek ne giyeceğiz? Biz bir gezelim. Ekin neredesin sen? Ekin. Aa, sen yine mi kıyafetlerin arasına saklandın? Hadi gidiyoruz. Kız gidiyoruz. Biz gene Meydan AVM'ye geldik. Benim de Selin sıkışmış. Kurtar beni, kurtar.
Anne.
Geçen kayınvalidem geldi bize. Şöyle dedi, ufak dedi. Bir sürahi gördüm dedi ama ufak dedi. Bundan mı bahsediyor, bundan daha ufaklardan mı? Bilmiyorum. Ama yok ya, sanki daha önce göstermiştik böyle ama. Var mı daha ufakları? Bunlar ne peki? Aa, dondurma kabı.
Tuvalet fırçalıyor Ekin Uhra. Hayır anneciğim.
Anne.
Aşkım.
İki.
Her yerde temizlik yapar. Aa evet, belki de ondan mı söylüyor? Vallahi en ufağı da şu. Şimdi Selin gösterdi. Alayım ben bunu diyeceğim de çok şeyleri varmış çocuk. Bir tane kalmış zaten. Neyse kendisi gelir zaten yanıma. Gelmese de yine böyle denk gelirsem alırım.
Tamam.
Arkadaşlar düğün alışverişimizi yapamadık zaten. Hiçbir şey bulamadık kendimize göre. Züccaciye alışverişimizi her zamanki gibi yaptık. Şimdi de yemek yemeye geliyoruz. Biliyorsunuz Hataylı olunca dürüm yemezsek olmaz. Arkadaşlar bunlar da oturmuş böyle sohbet ediyorlardı. Dedim bir videosunu, fotoğrafını çekeyim. Hadi. Şimdi biz Halktan'a geldik. Hemen ciğerci kedisi gibi yerini biliyor. Hayır, ağzını açmak yok. Alalım önce, tamam. Bekle. Al. İlk önce poşetle alacağız, tamam mı? Tamam mı Ekin Ora? Tak onu eline. Eline tak. Aferin. Bekle. Poşet vereyim, bekle. Bekle. Hemen bak bak. Bu gece kahvelerimiz Selin'den.
Afiyet olsun. Bize afiyet olsun.
<laughs> Bize afiyet olsun.
Herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım gününüz güzellikler içinde geçmiştir. Benim günüm koşuşturma şeklinde geçti. Önce kızımı hastaneye götürdük. Diş randevusu vardı. Kızımın şöyle bir sorunu var arkadaşlar. Dişinde, diş etinde kist oluştu. Bunu sağ olsun bir doktor fark etti. Önceki fark etmemiş, küçükmüş o zaman. O dişin üstüne dolgu yaptı, azı dişi. Çürüdüğü için dolgu yaptı. O göremediği için orada da büyümüş o kist. Daha sonra kontrole gösterdiğimiz bir doktor, devlet hastanesi olunca doktorlar da farklı, sürekli bulamıyoruz da. Bilmiyorum sizin orada nasıl. Bir randevu aldığımız zaman yani şükrediyoruz. Bir ayda anca sıra geliyor. Neyse farklı doktora verdiler arkadaşlar. Gitti doktor demiş ki yani o zaman ben gitmedim, eşimle kızım gitmişti. Demiş burada kist var demiş. Daha önce de Ilgın'ın yüzü falan baya böyle balon gibi falan şişmişti. Hani biz bunu alerjiye bağlıyorduk. Çünkü Ilgın yani en ufak tozdan bile alerji olan, nefes problemi olan bir kız. Biz onlara bağlıyorduk ama bir türlü geçmiyordu. Sonra da öğrendik ki bu kist aslında o yüz şişliğini falan yaparmış. Doktor sağ olsun fark etti. Bizi Diyarbakır Üniversite Hastanesi'ne sevk ettiler. Hani dediler bunun tedavisi burada yok. Orada yapmanız gerekiyor dediler. <laughs> Selin çocuğunu uyutmuş gelmiş bu arada arkadaşlar. <laughs> Yıka yıka geliyor. İşte arkadaşlar orada da kızıma protez diş taktılar. O yaranın açık kalması lazım dediler. Ben ona her gün bildiğiniz serumu iğneyle, enjekteyle böyle yıkıyorum. Her gün günde 3 defaydı. Dedi 4 defa, ne kadar yıkarsan dedi o kadar dedi daha çabuk iyileşir dedi. Herhalde ameliyat gerekmeyecek arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak bilmiyoruz. Bir ay sonra tekrar burada kontrole gideceğiz. Ona göre de Diyarbakır Üniversite Hastanesi'ne gidip gitmeyeceğimiz tekrardan belli olur. Sonra düğünümüz var. Gidebilecek miyiz bilmiyoruz. Yine söylüyorum yani kesin bir şey yok. Sırf Selin'i götürmek biraz da maksat. Dedik hadi elbise falan bakalım. Eşine gömlek baktı Selin. Eşinin gömleğini aldı ama kendisiyle biz kaldık. Yani bakalım ne olacak, ne giyeceğiz biz de bilmiyoruz. Artık gidecek miyiz, gidince öğreniriz. İşte benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.